Öncelikle ben de organizasyona ve sizlere teşekkür ediyorum. Sıcağın bir tabii etkisiyle biz burada biraz hafiften mayahoş olup ama ardından da hedef kitleyle biraz açılacağız diye düşünüyorum. Çünkü çalıştay deyince biraz da etkileşim gerekli. Özellikle benim sunumda da ben biraz da geçen hafta katıldığım programdan etkilenerek dijital çağda eğitim o kadar geniş bir konsept olduğu için neler yapabiliriz, neler düşünebiliriz? Gelecek nesil öğrenmeyle ilgili biraz neler yapıyoruz? Çünkü <clears throat> bunu da azıcık böyle küçük çapta bir mütevaziliği bırakıp söyleyeyim. Geçen hafta katıldığım bir programda organizasyon sahipleri gelecek nesil öğrenmeyi tanımlar mısınız diye sorduklarında onların programını hiç bilmeden, içeriğini hiç bilmeden sadece biz tabii alanın içerisinde daha sıcak birisi olduğumuz için yaptığımız tanım çalışmalardan dolayı bir tanım yaptım. Ve o tanımda geldi konferansın aslında konusuymuş. Gelecek nesil öğrenmeyi de onların da bir inovasyon merkezi var. Ve inovasyon merkezinde de paralel şekilde tanımlamışlar. Ben de onların videosunu şöyle bir aşırdım. Çünkü benim burada yapacağım sunumdan sonra o video ile birlikte örtüşsün diye size de görsel bir farklılık, bir İngilizce olacak ama sorun olacağını zannetmiyorum. Onun dışında yine dijital çağda dijital eğitimin unsurları, öğretmen, öğrenci, içerik, öğrenme, öğretme ve ölçme, değerlendirme en büyük unsurlardan biri. Böyle bir yarım saatlik süre vermişlerdi bana. Ben mümkün olduğunca kısa bir şekilde Osman müdürümü de bekletmeden çok fazla gerekirse soru cevap kısmında da yine etkileşimli bir şekilde halledebiliriz. Şimdi ben trendlerden başlamadan önce çok hani giriş şeklinde birinci kısım günümüz ve gelecekte öğrenme ile ilgili trendler ve dijital eğitim unsurları az önce söylediğim gibi bir giriş yapacağım. Aslında bu biliyorsunuz eğitim teknolojisi şu an çok sıcak bir mevzu. Okullarda yönetici, öğretmen olarak hep böyle gündeme gelen, çünkü niye? Bir şekilde eğitim teknolojideki o trendleri, gelişimleri takip etmek zorunda. Birazdan da geriden geliyor. Ben genelde yaptığım sunumlarda en önemli olarak vurguladığım bir tane 1980 yılında yurt dışı kökenli bir makale var. Bu makalede bilgisayarı aslında direkt ben size şeyi de söyleyebilirim İngilizcesini. Computer as a tool, tutor and tutee diye, yani bilgisayarı araç olarak, öğretmen olarak, öğrenci olarak nasıl kullanabiliriz? Şu an yaşadığımız süreç aslında bunun bu kısım, bu makale veyahut da makalenin başlığı özetliyor. Şu an biz en çok kullandığımız, hatta bize sorarlar, bilgisayarın hangi tarafından, bilgisayara hangi taraftan yaklaşıyorsunuz? Yani araç mı olsun, öğretmen mi olsun, öğrenci mi olsun? Hatta literatürde şu kelime de vardır bilirsiniz. Bilgisayar temelli, bilgisayar tabanlı. Bilgisayar temelli olunca bilgisayar araç olur. Bilgisayar araç olur, bilgisayar temelli olunca. Bilgisayar tabanlı deyince de Bilgisayar destekli, bilgisayar temelli araç olur. Bilgisayar tabanlı deyince de bilgisayarın öğretmen olması gerektiği söylenir. Şu anki durumda düşündüğünüzde bilgisayarı biz yine öğretmen olarak kullanma durumundayız. Ama sunumun ilerleyen vakitlerinde göreceksiniz ki yapay zeka durumundan dolayı da, yani o trendlerden dolayı da biz bilgisayarı öğretiyoruz ki o yeterli bir öğretim unsuru olarak önümüze çıksın. Bu üçü bizim için önemli bir yapı taşı. Niye? Biz bilgisayarı şu an daha çok öğretmen, hani vazgeçilmez derler ya, birazdan öğretmen unsurunu da ortaya atarken söyleyeceğim. Bana sorduklarında ben araç tarafındayım derim. Çünkü diğer taraflar henüz diğer ülkelerde de oturmamış ama bizim ülkemizde, özellikle Türkiye'de hiç oturmamış bir durumda. Buranın da belki sizle hani paylaşarak durumu nedir, gelişmeler nedir öğrenebiliriz. Diğer yandan hep birazdan yine anlatacağım bir uyarlanabilir adaptif öğrenme dediğimiz bir gelecek nesil öğrenme noktasında bir kavram vardır. Aslında onun temel taşı da hep böyle bilirsiniz, sınıfta da geçer ya da sistematik bir öğretim tasarımı şeklinde düşündüğünüzde şu vardır. Öğrenme stilini bilirsem ben bu çocuğun, o çocuğun öğrenme stiline göre sınıf içi o öğretimi, stratejiyi ona göre saptarım. Aslında bilinmeyen bazı unsurlar var. Literatürde de böyle hep yazılan ama yapılanları takip etmeyen, biraz kafa karıştıran kavramlar var. Benim doktora kısmım eğitim psikolojisi olunca biraz psikolojik taraflara daha iyi girebiliyorum. Şimdi burada benim kendi oluşturduğum matematik kısmında da bir formül var. Aslında gerçek öğrenme veya transferi sağladığında anlamlı öğrenme dediğimiz kısım şöyle olur. Öğrenme stiliyle öğrenme tercihinin eşitlendiği vakit. Hani hep biz deriz ya, çocuk kendi başına artık öğrenebilsin. Bu çocuk kendi başına öğrenebilmesi için bu ikisinin eşit olması lazım. Bunu niye söylüyoruz? Biz hep diyoruz ya öğrenme stili. Sizler de çok malumunuzdur. İşte görsel öğrenen, işitsel öğrenen, ardından da nedir? Duysal öğrenen, değil mi? Veya bir şekilde bunların hepsini farklı terimlerde kullananlar var literatürde. Ve şu anda dijital çağda olduğumuz için de ben öğrencileri reel olarak sınıflara gönderiyorum. Hocam %70'den fazlası öğrencilerin görsel diyor. Bu aslında görsel yapay mı, doğal mı? Buna bir bakmak lazım. Öğrenme tercihi nedir? Kişinin bir tercihi daha önemsemesi, öğrenme stili biraz daha bilişsel süreç. Yani aslında orada bir alışkanlık kazanma durumu. Bazıları öğrenme stiline doğuştan gelen alışkanlıklar üzerinde de söyler. O zaman ben var olan doğuştan veya alışkanlık kazandığım bir öğrenme stilini kendim de tercihen aynısını tespit ettiğimde gerçek öğrenmeyi zaten elde edebiliyorum. İşte burada benim oluşturduğum formül, ben çoğu yerde bu formülü de söylüyorum. Eğer siz karşınızda, biz birazdan şimdi zaten hani trendlere geldiğimde bunları niye söylüyorsunuz diye ikisi üst üste oturacak.
Eğer öğrenme stilini, öğrenme tercihine eşitleyebilecek öğrencilerde böyle bir dikkat çekip böyle bir ortam oluşturduğumuz vakit inanın öğretmenin burada daha çok rehberlik görevi üst seviyeye çıkıp bilgi aktarım kısmı azalacak. Zaten hani şu anki trendde veya yapılandırmacı dediğimiz trendlerde bunları söylemekte. Ama bu öyle kolay olan bir şey değil. O yüzden ben şu iki kavramı başta giriş olarak veriyorum. Birincisi bilgisayarı hangi amaçla kullanıyoruz? Araç olarak zaten hani sınıfta araç olarak kullandığımız, öğreten olarak nedir bilgisayar tabanlı dediğimiz, bilgisayarın çocuk başına oturuyor, tamamen bilgisayardan öğreniyor. Bilgisayar temelli, yani bir şekilde öğrenci olarak da siz, pardon bilgisayar temelli demeyeyim, öğrenci olarak da siz bilgisayara gereken kodlamayı yapıyorsunuz, bilgisayar sizden öğreniyor. Bunu da uyarlanabilir öğrenmede teknoloji olarak kullanıyoruz. Evet, birinci trend. Birinci trend aslında neuroscience. Şu an belki önümüzdeki 5 sene için veya belki 10 sene için ben size şunu söyleyeyim. Ben ilk yüksek lisansta aldığım derslerden biri beyin temelli öğrenmeydi. Beyin temelli öğrenmede biz tabii kuzu beynini inceledik, fare beynini inceledik. Aynı zamanda beynin hangi bölgelerinin çalıştığını, hangi aktivitelerde nasıl çalıştığını da incelemeye çalıştık. Ama o zamanki beyin araştırmaları daha çok bir şekilde problem olduğunda, hani şu bölgede problem oldu diye, tamam mesela ben konuşamıyorsam beynin hangi bölgesinde olduğunu düşündüğünüzde ha tamam derler, beynin bu bölgesi konuşmayla alakalı. O zaman 15 yıl önceydi ben o dersi aldığımda. 15 yıl önce yaklaşık biz bu konuları çalışıyorduk. Ama şu an döndü dolaştı. Disiplinler arası terimi de göz önüne alarak artık nöroloji dediğimiz, sinir bilim dediğimiz veya nöro eğitim dediğimiz, farklı farklı nöropsikoloji dediğimiz terimler artık eğitim içerisinde konuşulmaya başladı. Şimdi burada yine ne vardır? Düşündüğünüzde, ilk resmi düşündüğünüzde başta kablolar bağlı ve bunu sadece eğitimde de kullanmıyoruz. Hani parantez içi söyleyeyim ben. Şu an iletişim fakülteleri de, reklamcılık bölümleri de bunu kullanıyor. Niye? Çocuk o anda veya kişi o anda reklamı izlediğinde beynin hangi bölgeleri daha çok gelen uyarıcılara göre aktif, ona göre o reklamın